Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şuradan ben bir çıkış demek istiyorum. Hemen şöyle hızlı başlangıç oldu gerçi ama olsun. Bir an evvel işimize gücümüze bakalım. Buradan dediğim gibi ofisten su sebili alacağız. O yüzden ofise girmenin bir yolunu bulmamız lazım. Kapı açık mıdır bilmiyorum ama şansımızı deneyeceğiz. Yok. Kapıda demir olduğu için kaynak hamlucu olmadan sökemiyoruz. Maalesef. Arkadan bir yerden girebilsek daha güzel olabilir. Oy. O neydi öyle? Bir an aklımı çıldırıyordum. Şöyle bir şey yapacağız. Şuradaki telleri gördüğüm iyi oldu. O tellerden biz geçebiliyoruz ama zombiler geçemiyor. Onu biz avantaja çevireceğiz şimdi. Ama orada iki tane kalmış. Önemli değil. Biz bu camı kırmamız lazım da. Bize bir araç gereç bir şey lazım. Aynen şunu alalım biz. Biriciyle kuşan. Sonra çık. Normalde iki elle kullanılıyor bu. İki elle daha çok hasar veriyor. Ama bize iki el kullanmak şu an için sıkıntıdan başka bir şeye yol açmaz. Güzel. Bilmeceler bulmacalar. At çantaya. Öl lütfen. Güzel. Çok başarılı öldün. Sen de öl lütfen.
Ses çıkarmadan öl lütfen. Burayı da hallettik. Dergi, çakmak, çakmağı alırız. Dergiyi de alırız. Şunu da alırız. Diğerlerine gerek yok. Bunu alırız. Gerek yok. Bunu alırız. Tamam. Girdiğimiz odalarda hala sebil bulamadık. Aramaya devam. Ha, sebil. Nihayet. Şöyle diyelim bunu. Sırtlan. Ne gerekiyor sırtlanmak için? Makas olur, pala olur. Bıçak olur, ne olursa olur diyor. Tamam, güzel. Şurada bıçak vardı. Makas vardı. Al. Yani makasla alma olayı da bayağı saçmaymış. Makas sebil ne alaka acaba? Elektrik kablosu mu kesiyorsun arka tarafından? Gelmişken şu masalarda bakalım da. Karakterin sıkıldığı zamanlarda bunları kullanırız. Delgeç, kalem, ıvır zıvır. Bak sigara kibrit çıktı. Ofislerin işte artısı bu. Ofislerde sigara içen personeller var. O yüzden onlar bize bu tarz malzemeleri getiriyorlar. Onlara buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi al bakalım. Niye almadın? Allah Allah. Alttaki zemini söküyor ilginç şekilde arkadaş. Bize sebili sökmesi lazım. Sebili seçebilirsek. Bu arada söktüğü parçayı nereye koydu bu? Halı döşemesi, at çöpe gitsin.
Dur o zaman şöyle bir şey yapacağız. Üstümde benim nerede o fazla malzemeler? Söktüğüm at. Bunun bidonunu alalım. Diğer taraftan sebil alırız. Burası sökülmüyor. Sanırım bug'da kalmış. Şu ablaya bulaşmadan bir şuradan ben bir gireyim içeriye. Zariflik seviyemiz yükselmiş. Güzel. Gir bakalım. Ne diyor? Yakında zombi var. Giremezsin. Nerede zombi var? Neyse şuraya bırak şunu ya. Bu tarafta sebil yok. Öl o zaman. Tamam, bu da öldü. Ya buralarda çamaşır suyu, temizleme suyu, çamaşır suyu, çamaşır suyu, testere. Bak bu iyi olur. Testere lazım. Koruyucu gözlük. Alalım. Bunu alalım. Tamam, diğerine gerek yok. Aa, sebil. Kibrit. Alırız. Bulmacayı alırız. Boş paket. Bunu da inşallah almaz demezsin de benim sinir seviyemi kat kat çıkartmasın yukarılara. Oy. Teşekkür ederim. Radyoyu al sökeriz. Bunu al. Nihayet. Hayır. Halı döşemesi değil. Arkadaş şu sebil niye sökülmüyor ya? Her zaman söktüğümüz sebil ya.
Allah Allah. Sök şu zemini bakayım. Hala parçalanabilir nesne diyor. Bu ofisin sebilleri hakikaten bug'lı ya. Normalde direkt alıp alıp götürüp sebiller. Şimdi alınmaz oluyor. Önceki seri izleyenler biliyordur, hatırlıyordur yani sebillerin yerlerini nasıl değiştirdiğimizi. Burada ilginç şekilde sebiller yerinden kımıldamıyor. Saçma tabii. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. En azından 2 bidon su aldık. 2 damacana su aldık. Sebili başka yerden buluruz artık. Yine diğer odalara da bakacağım son kez ama. Şu damacanı da bırakayım şuraya. Şöyle yap. Bak şimdi aklıma bir fikir geldi. Acaba üstte damacana olmadığı için sökülmüyor olabilir mi sebil? Yani şu an gitsek sebil alabilir miyiz? Bak bu bayağı mantıklı geldi şu an. Çünkü hatırlamıyorum sebille beraber mi taşıyorduk, sebilsiz mi taşıyorduk? Ona emin değilim. Şimdi belli olacak. Aynen bak. Sebili al diyor. Üstünde bidon varken almıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Sigara. Güzel. Çakmak da güzel. Şu elimizdeymişken şuralara da bakalım da. Sonra niye bakmadık olmasın. Burası terk edilmiş gibi görünüyor.
Tamam, sıkıntı yok. Her yere aldık. Şu tuvaletlerden elimizi yüzümüzü yıkayabiliriz aslında gelmişken. Beleş suyu kullanalım. Şuradan kendini yıka. Şuradan tüm giysileri yıka. En azından üstümüzdeki kan kokusu gitsin. Şişemizi de dolduralım. İçsin. Sonra yapacağımız bir şey daha var. Şu sargılarımıza bakalım bir. Tam iyileşmişiz. Bandaj temizle. Güzel. Hiçbir hastalığımız kalmamış şu an. Gerçekten tertemiz olduk. Her yere baktık ya, sıkıntı yok. Zaten burada iki tane sebil olması lazım. İkisini de aldık. Asıl mesele şimdi içeri giremiyoruz. Zombi var, ıvır zıvır diyor. Ha, iyi var, girdi. Tam burada uyuyabiliyorsak şunu buradan sökeceğiz biz. Neyle sökeceğiz? Çekiçle sökeceğiz. Çekiç.
Our interview with former President Clinton. This week, he hosted his second annual Global Initiative Forum in New York. More than $7 billion was spent to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and As part of the conference, Mr.
Sök. Güzel.
Clinton agreed to give his first one-on-one interview noon Sunday.
Şu çerçöpü de çantaya atalım şimdilik.
The ground rules were simple. 15 minutes for our sit-down, strictly global initiatives and anything else he wanted to ask.
Su sebilimizi yerleştirelim.
As you'll see now in the full, unedited release, that's not what came down. Mr. President, welcome to Fox News Sunday. In a recent issue of The New Yorker, you say, quote, I'm 60 years old and I damn near die in a
Tamam, şimdi sularımızı alıp gelelim. Güzel. Bir tanesinin üstüne doldur. Diğerini de yerleştir.
Tamam. Sorunumuzu çözmüş olduk uzun bir süre boyunca. Şimdi şu sigaraları çakmaktır. Şunları bir at. Gerçi bunları niye biz dolaba atıyoruz ki sigaraları? Neyse at şimdilik ya, önemli değil. Başka bir şey var mı burada? Alacağımız yok. Bırakacağımız makas var. Yine bırakacağımız çekiç var ama çekiç oraya değil. Dur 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 dur, oraya değil. Şu tarafa. Evet. Şunu da birinci donanıma al. Bunlar da kalsın şimdilik ya. Bir mahsur yok bence. Şunu da bırak. Tamam. Şimdi şuradan da şu dergilerimizi atıyoruz. Çapıt da şuraya. Güzel. Açık sigara paketinden bir dal sigara çıkart. Bir tane telle bakalım. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Buralarda yer açacağım kendimize. O yüzden çekici geri istiyorum. Çekiç. Sök. Sök. Tamam, hem marangoz seviyesi yükselmiş oldu. Hem de burada alan açtık. Şu boş malzemeleri de şöyle alalım. Buraya soba falan koyacağız. İlerleyen süreçte. Şuraya soba konuluyor çünkü. Güzel yatak konuyor, soba konuyor. İlerleyen süreçte onları ayarlayacağız. Şimdi şuraya şunları at. Yani şu kalasa gerek yok bence ya. Kalasları atalım dışarıya. Ağırlık olmasın şimdilik. Çekicimizi de şuraya koyduk. Şöyle bir çıkış diyelim. İn diyelim. Kalasları atalım. Bu arada testeremiz de var artık. O yüzden testerelik işleri de rahat rahat yapabiliyoruz.
Testere demişken onu da koysak fena olmaz. Testere. Tamam, şu an için sıkıntı yok. Baltayı birinci ele al. İyi, güzel. Şu an sıkıntımız yok. Güzeliz. Gayet iyi durumdayız. Bu bölümü de burada bırakalım. Biraz kısa oldu ama olsun, çünkü şimdi diğer tarafa geçeceğiz vesaire. Bölüm uzayacak. Bu sefer 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika çıkacak. Kısa kısa bölümler çok daha fazla keyif verici olacağını düşünüyorum. En azından bu seride bu şekilde. Yani maksimum 30 dakika düşünüyorum bölümleri. 20-30 dakika arası diyelim. O şekilde ayarlamaları yapacağım. Umarım memnun kalırsınız. Görüşmek üzere.